Eğitim-öğretim yılının ilk yarısı geride kaldı. Öğrenciler dersler, ödevler ve sınavlarla geçen bir dönemi tamamlayarak yarı yıl tatiline girdiler. Beylikdüzü Belediyesi de öğrencilerin bu süreçte dinlenirken hem eğleneceği hem de öğreneceği keyifli bir tatil programı düzenledi.
Eğlenceli. Bir de zaten böyle ücret de ödemiyorlar nasıl olsa. Gayet güzel yani.
Çok güzel, vaktimi eğlenerek harcıyorum burada.
Evet, görüyorsunuz çocuklar çok mutlu. Biz de onun için zaten bugünü yaptık. Arkadaşlarım sağ olsunlar. Bugün hem BKM'de hem Beylikdüzü'nde çocukların ara tatilini değerlendiriyoruz. Ve de çok keyifli halleri var.
Beylikdüzü Kültür Merkezi ve Gürpınar Aşık Veysel sahnesinde karnaval havasında geçen etkinliklerde çocuklar tiyatro oyunları ve sinema filmleri izledi.
Takmakları attı, sonra da ateş tuttu. Çok güzeldi. Ayı vardı. Ayı herkesi yedi. <laughs>
Yüz boyama aktivitesinde palyaço ve çizgi film kahramanlarıyla dans ederek eğlenceli bir yarı yıl tatili geçirdiler.
Çok güzeldi, eğlendik, ritimler yaptık. Örneğin şunu yaptık, onu yaptık, bir de onu yaptık.
Etkinliklerin en dikkat çeken bölümleri ise atölye çalışmaları oldu.
Bazı borularımız vardır. O boruların üstüne kağıt sararız. Sonra o kağıtları düzgün bir şekilde bantlarız. Ve orada arkada hava makinemiz var. O makine sayesinde uçuracağız. Beylikdüzü... Aa, bakın birisi yapmış bile. Beylikdüzü Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Buraya gelmemizin ismi de pratik matematik. İşte böyle aklımızı kullanacağımız bir oyun.
Eğitime kısa ve eğlenceli bir mola sunan yarı yıl etkinlikleri 1, 2, 3, 4 Şubat tarihlerinde devam edecek.
Doya doya eğlen oyna, vakit çok yok unutma.